Olaf, bonjour.
Olaf merhaba.
Vous couvrez cet attentat à Paris pour Euronews.
Paris'teki gelişmeleri euronews için takip ediyorsun.
Depuis hier, vous sillonnez la capitale.
Dün akşamdan beri başkent sokaklarındasın.
Sentez-vous que cette terrible attaque marque un tournant?
Bu saldırının bir dönüm noktası olduğunu hissediyor musun?
Que vous disent les Français que vous avez rencontrés?
Konuştuğun insanlar neler diyor?
Alors, les Français que je rencontre me disent leur colère, me disent leur douleur, un sens d'avoir été blessé dans le plus profond, me disent aussi leur rage.
Karşılaştığım Fransızlar öfkelerini ve acılarını dile getiriyor. Derinden yaralandıklarını söylüyorlar. Gerçekten çok öfkeliler. Bu soruyu ben de sordum. Bu saldırı bir dönüm noktası mı dedim.
Mais à la question, j'ai posé la question plusieurs fois, est-ce que c'est un tournant?
Aldığım cevapsa hayır, dönüm noktası olmamalı.
Tout le monde dit que non, ça ne doit pas être un tournant.
Bunun bir dönüm noktası olmaması için her şeyin yapılması gerekiyor dediler.
Non, il faut tout faire pour éviter que ça devienne un tournant.
Les hommes politiques ont appelé immédiatement après le drame à éviter l'amalgame.
Bu dramın hemen ardından Fransız hükümeti toplumda karışıklığa neden olacak olayları önleme çağrısı yaptı.
Des lieux de culte musulmans ont pourtant été visés ces dernières heures en rapport ou non avec cet attentat.
Son saatlerde Müslüman ibadethaneleri saldırılara hedef oldu.
Ressentez-vous, vous, à Paris, une montée de l'islamophobie?
İslamofobinin yükseldiğini düşünüyor musun?
Alors moi, ici à Paris, non, je ne le sens pas.
Burada Paris'te öyle bir durum görmüyorum.
Mais il faut aussi dire que je suis dans des beaux quartiers de Paris.
Paris'in seçkin mahallelerinde dolaştım. Bu bölgelerde zaten ırkçılık pek yaygın değil.
Il n'y a pas beaucoup de racisme ici.
Aşırı sağcı Ulusal Cephe Partisi'ne de pek oy çıkmıyor.
Il n'y a pas beaucoup de votes pour le Front National aux élections ici dans les quartiers où je suis.
Ancak karşılaştığım Kuzey Afrika kökenli insanlar İslamofobinin artmasından endişe ettiklerini söylüyorlar.
Donc non, on ne le sent pas. En revanche, j'ai rencontré quand même plusieurs Français d'origine maghrébine qui me disaient qu'ils craignent une montée de l'islamisme, qui craignent que l'amalgame soit fait.
Saldırının faturasının Müslüman topluma kesilmesinden endişe ediyorlar. Konuştuğum Müslümanlar bu saldırıyı tam bir barbarlık olarak tanımladılar.
Et plusieurs m'ont dit que c'est un acte barbarique, c'est un acte barbare, c'est pas l'islam qui commande ce genre d'acte.
İslam'ın bu tür eylemlere müsaade etmediğini söylediler.
Et tous les musulmans, ceux qui se disaient musulmans que j'ai rencontrés, ont quand même très, très clairement pris leur distance par rapport à ce qui s'est passé hier.
Dünden beri Paris'te konuştuğum Müslümanlar saldırıyla aralarına ciddi mesafe koyuyor ve bu olayı tasvip etmiyorlar.
Ces terroristes n'ont pas parlé pour nous.
Söyledikleri şey çok net. Teröristler bizim adımıza konuşamaz, İslam'ı temsil edemez diyorlar.
C'est des êtres qui ne parlent pas, qui n'agissent pas au nom de l'islam.